Yoldaşlar kanalında hepinize selam arkadaşlar. Bugün tekrardan Antarktika'yı keşfetme kardeş gider misin?
Ya abi bir çıkın ya.
Türk geldi. Ne oldu? Sis geldi ya. Biz biz neyse o da ne, neyse. Gıt oğlum.
Burak bir bana baksana.
Gitti mi?
Tamam. Düzgün bir başlama yapayım artık.
Burak bana bak.
Aynen.
He.
Ya maske açtı ya.
Maskeli Yoldaşlar kanalında hepinize selam. Ben konuşamıyorum.
Aynen ya.
Yoldaşlar kanalında hepinize selam arkadaşlar.
Ora benim yerimden çık.
Kavga etmeseniz diyorum. Bir videoya düzgün başlayayım.
Döverim seni ha. Vallahi döverim ha. Lan kaskımı niye kapattın?
Herhalde ben...
Bilerek kapattım.
Ben de yerden kapattım.
Kardeş bir dakika. Daha hala videoya başlatmadım.
Aman hadi başladık başladık.
Yo hadi başladı. Yoldaşlar kanalında hepinize selam arkadaşlar.
Ya anlatmadın mı sen?
Bugün yo <laughs> siz kavga et yol bugün Antarktika oyununu tekrar oynuyoruz.
Hadi bak.
Hadi gidelim ya.
Tekrar.
Aynen.
Evet çektik ya videosunu.
Abi sis var.
Siz nasıl kapatılıyor? Dur.
Sis kapanmıyor ki.
Doğru.
Yoksa oyunun anlamı kalmaz.
Mantıklı. Ama kay arkadaş
Hayır.
Aa, burayı hatırlıyor musun Arif?
Ben hatırlıyorum.
bu ne?
Çok zor bura.
Bu çok zor. Burası çok zor.
Sadece atla.
Geçtim.
Yeah baby.
Bak
Sonunda geçtik arkadaşlar.
Aynen.
Video ne ara iki dakika oldu bu arada.
Hayır. Biraz.
Hayır, burası çok zor. Oyun kastı. Oyun kastı, ben yere düştüm.
Dur gel geri.
Toprak gel.
Bekle.
Siz gidin, siz gidin.
Bak.
Arif atlarken ölüyor gibi oluyor ama ölmüyor.
Aynen.
Şimdi biraz a, a, to toprak gel.
Arkadaşlar kamp ikiye geçmek biraz zor.
E nereden gideceğiz ha?
Ee, şimdi ışıklar. Ha burada burada.
Şuradan.
Biz biraz körüz de.
Ben daha önce kamp ikiye gelmiştim Toprak'la da ben direkt zart zurt olup ölmüştüm kamp üçe geçerken.
Oha.
Ben tabii ki ölmedim.
Toprak baba pro ya. Toprağın parası var da kullanmıyor.
Baba pro.
Hayır hayır burası çok kötü.
Benim de var.
Toprak buz var, dikkat et.
<laughs> Biliyorum. Buz bizi bozmaz.
Çünkü Burak bizi bozmaz.
Uy.
<laughs> Ah, burası, burası zor, burası zor, burası zor.
Ben de onu diyecektim. Burada dikkat edin.
Burası sallanıyor.
Ben geçtim de siz geçebildiniz.
Allah.
Orası küçük, dikkat et.
Çok kolay.
Ha.
Aynen.
Çok kolay. Niye gittiniz ki?
Bak.
Ne yapacaktık buradan?
Buradan gelin.
Buradan mı?
Dikkat düşmeyin ha. Orası boşluk.
Oğlum! <laughs> Orası boşlukmuş. Ben de dedim. Ben niye aşağı, biraz daha aşağı düştüm?
Oo, burası zor.
Ne?
Anam.
Aa evet ya.
Sallanıyor mu bunlar?
Yok, sallanmıyor.
Ama aşağı tam düşünce ölmüyorsun. Sadece toprak gibi yarı canın.
Toprak. <laughs> Yarı, yarı canı gidiyor.
Toprak bir daha düşerse G G.
Bir can gitti.
Zaten toprağın bir can gitti. Toprak sen checkpoint aldın mı?
Ha?
Sen checkpoint aldın mı?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Hayır ya.
Almamış da olabilir.
Toprak yenilirse videoyu bir durduracağız arkadaşlar.
Hayır.
Sizin için bir saniye, bizim için birkaç dakika olacak yüksek ihtimal.
Şimdi ben kesinlikle bu...
Nereden gideceğiz?
Buradan buradan. Safe yazıyor kanka, kör müsünüz? Cidden kör müsünüz ya?
Video... Arif düzgün konuş. Dört buçuk dakika oldu bir de video.
Ee,
Biz bunu zor editleyeceğiz gibi gözüküyor.
aynen. Video yükleyene kadar ooo yüz saat geçti. Aa biri ölmüş.
Aşağıda ölü var.
Hadi Burak.
Aşağıda ceset.
Dikkat.
Ah! Düşüyordum.
Dikkat et.
Toprak checkpoint almadığı için biraz zor zor olabilir. Nereden gideceğiz?
Ama aa burada daha zor yani ölü.
Aynen.
Bak.
Geç Burak.
Let's go.
Bu Cloud Maker.
Aha. Bekle, haritadan bakalım hemen. The Cloud Maker. Yani biz şu an neredeyiz? Kamp bir. Daha neredeyse yarısına bile gelememişiz yani.
Neredeyiz?
Ben gidiyorum bu arada.
Ma ya gitme lan. İki dakika.
Lan dur.
Bir dakika. Fener açsak mı ya? Birbirimiz göz gözü görmüyor hep bu.
Benim açık.
Fere, fenerim açık. Kör oldum. Körüm. Lan önümü göremiyorum.
Light tamam açtım ben.
Bende de aç.
Aa, hiçbir şey gözükmüyor.
Abi hala gözükmüyor. Gelin beni takip edin. Ben ufaktan da olsa görüyorum.
Ben hiç göremiyorum. Ben kaybettim. Siz neredesiniz?
Dur bekle.
Beni bekleyin bir daha.
Heh, gel.
Heh.
Benim canım çok azaldı. Ben su içeyim.
Zaten zaten bu kadardı ki.
Dur. Ben de suyumu içtim.
Su hayattır. Bir kere içtim sadece.
Aynen.
Ee, Arif neredesin?
Gelin be, beni takip edin, buradayım.
Biri geldi İngiltere.
Adam kıyafetsiz gidiyor arkadaş ya.
Aha kamp.
O Gambi kim bura?
Ha burada araba sürüyorduk.
Ana ben
Aa evet. Dur lan, neredeyiz şu an biz? Bunun sonunda mı şey yapıyorduk biz?
British'te biri var.
Aynen.
Aa, suya mı giriyorduk burada?
Evet. E'ye basın, E'ye.
E.
E.
Ne yapacağız? Ha.
Beyler ben de giriyorum.
Direkt sürün arabayı.
Direkt sürüyorum. Araba mı? Ama bir yerlerde dikkatli olman lazım Burak.
Arabam.
Aynen kayıyor bazı yerler.
Buralar kaymıyor.
Aha Arif nereye geldim sence? Zar zor yaptığımız yerdeyim.
İşte. Orası zor.
Ama
Burada yavaş yavaş git Burak.
aynen ben az kalsın gidiyordum.
Yavaş. Ben de geçen hani oynuyorduk ya sabahlarken.
Hı hı.
O zaman uzak. Aa tekerlek boşa kaçıyordu kanka senin.
Ay. Evet ben de o yüzden dedim.
Bu arada arkadaşlar oyun eğlenceli, size de tavsiye ederim.
Ben tavsiye etmem ama oynayabilirsin sevdiyseniz.
Bismillah.
Artık sen geç.
Allah.
Toprak hızlı hızlı.
Beni bekleyin biraz.
Tamam bekliyorum hadi.
Aha penguen yerine geldik.
Tamam geldim.
Aa, şey yeri değil mi? Aa yo lan bura normal penguen yeri. Bundan sonra şey suya giriyoruz. Bekle ben haritadan bakacağım.
Ben hala arabayla gidiyorum.
Ben haritadan bakamıyorum yani. Ben de hala zaten burada harita şey
Arif Türkçeyi unuttu.
Geliyor musunuz?
geliyorum.
Bilmiyorum ben nasıl geliniyor. Ben sizi kaybettim.
Gel ışıkları takip et.
Ben British'li adamı takip ediyorum.
Işıkları ışıklı ta, ışık British ha.
British'li ya adam. Yani United Kingdom.
British British'li adam.
Birleşik Krallık İngiltere.
Arif, Arif geliyor musunuz mu? Ben sizi burada bekliyorum denizin orada.
Geliyoruz. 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 Geldik. Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Bir dakika ben şimdi maskemi takayım. Işığımı açayım. Flash'ımı açayım. Evet.
Ben de hepsini açtım.
Girdikten sonra çıkışta gözü görüşürüz arkadaşlar.
Ya
Hadi bay bay.
ipi mi takip edeceğiz?
İpi takip edeceğim.
Aynen.
Kırmızı bir tane ip var, onu takip et.
Görüyorum.
Dikkat et ama boğulma ha.
Nasıl bu oluyor? Ha doğru.
Üstte baloncuklar var.
Minecraft mantığı.
Sudan.
Toprağın ayağından ben bir şey göremiyorum he. Toprak ayağını kafama sokuyorsun.
<laughs>
Daha çok sokuyorsun.
Ya şimdi toprak benim önüme geçti. Ya toprağın poposundan gittim görünmüyor.
<laughs>
Ya toprak.
Ve ayağı, toprak ayağını daha çok sokuyor. Bir, e,
O benim aya. Aa bak foklar geçiyor.
Ya bırak.
video sekiz dakika oldu. Biz bunu nasıl dokuz dakikaya gidiyor video.
Editlerim.
Tamam. Helal olsun artık.
Önümden fok geçti.
Fok ne oluyor? Ne yapıyor ki?
Hiçbir şey.
E
Sadece bir ara şey korkmuştum bir anda gelince ilk oynadığım zaman.
Abi şey yapmıyor mu?
Ya benim çok önüme geçtiniz siz ya.
Abi bir tane adam gözümü ayağını
Ben de geliyorum bekle.
Nereden ya?
Alttan alttan.
Aa, boğulacağız.
Alttan beyler alttan. Aa siz üstten geçmişsiniz. Ben alttan geçtim.
Anam.
Suda su içebilir miyim? altmış sekiz su kaldı da.
Uy.
Çıktık çıktık. Ben çıktım.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Ben de çık.
Çıkıyor. Ah! Dondum ar Dondum arkadaşlar.
Çıktım. Başardım.
Tabi eşofman tişört gelirse Antarktika'ya.
Aa, geldik.
Nereye?
Uy.
İkinci kampa.
Bir artık videoyu bitirsek mi? Video on dakika oldu.
Hayır.
La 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 la.
Checkpoint aldın.
Yes be.
Checkpoint aldım.
Yarın kamp pardon kamp üç videosu gelecek.
Yarın ka yarın kamp üç videosu gelecek arkadaşlar.
Arsama Toprak gel.
Artık to toprak nereye gidiyor?
Toprak.
Bir dakika. Siz neredesiniz ki?
Buradayız.
Buradayız.
Yoldaşlar kanalından görüşürüz arkadaşlar. Ben benim vücudum gözükmüyor da neyse.
Bana ne?
Bugün kam bugün iki video çektik.
O yüzden iki like'ınızı alırız.
Arif iki var oğlum ilk
Her iki her iki videoya da bir like yani.
yarın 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 da iki video belki atabiliriz Kamp üç ve Kamp dördün videosunu.
Arap lan bu.
Yani yani bu oyunu Kamp üçü ve Kamp dördü yap, yapacağız.
Arap mı bu? Afgan lan bu.
Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.